Haberin Olsun kanalından hepinize merhabalar. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Güney Amerika kıtasının ortasında yer alan Paraguay, kuzeybatıda Bolivya, kuzeydoğuda Brezilya, güneyde ve batıda Arjantin'le komşu olan bir ülkedir. Başkenti Asunción olan Paraguay, yönetim açısından 17 bölgeden oluşur. 6.783.272 kişilik nüfus, İspanyolca ve Guarani dilini konuşmaktadır. Paraguay 1515 yılında Diaz de Solis tarafından keşfedildiğinde ülke nüfusunu Guarani yerlileri oluşturuyordu ve 1535 yılında İspanyollar ülkeyi sömürgeleştirdiler. Tarih boyunca yerli halk, Guarani ve İspanyolların yaşamlarını bir araya getirmeye başlamasıyla ülke pek çok konuda farklılıklar ve özellikler kazandı. Özellikle Aopoy denilen işlemecilik ya da Nanduti diye adlandırılan dantel işçiliği bu şekilde ortaya çıktı. Müzik ve yemek kültürü de aynı şekilde bunlardan etkilendi. Tabii ki kültürel yaşamda da zenginlikler yaşanıyor Paraguay'da. Hem Guarani halkının hem de Roma Katoliklerinin özel günleri ve eğlenceleri neredeyse her ay ülkeyi renklendiriyor. Özellikle Ekim ayından Mart ayına kadar süren ilkbahar ve yaz ayları hem hava sıcaklığı hem de etkinlikler açısından ülkeyi ziyaret etmek için ideal oluyor. Her ne kadar çok gelişmiş bir ülke olarak algılanmasa da Paraguay ekonomik açıdan önemli bir tarım ülkesi. Çalışan nüfusun %44'ü tarımla uğraşıyor. Mısır, buğday, soya fasulyesi, yer fıstığı, tütün ve turunçgil meyveleri gibi önemli besin kaynakları yetiştiriyor. Paraguay'ın başkenti Asunción'dur. 17 bölgeye ayrılan ülkede her bölgede baş şehir yer alır. Önemli şehirleri şu şekildedir: Concepción, San Pedro, Caacupé, Villarrica, Coronel Oviedo ve Caazapá. Güney Amerika kıtasının ortasında bulunan Paraguay, kuzeybatıda Bolivya, kuzeydoğuda Brezilya, güneyde ve batıda Arjantin ile komşudur. Denize en yakın yeri 1600 kilometre uzaklıktadır. Başkent Asunción şehrinde uluslararası bir havalimanı bulunmaktadır. Ancak Türkiye'den direkt uçuş bulunmamaktadır. Bu sebeple Avrupa şehirlerinden ya da Amerika ve Latin Amerika'dan aktarma yapılarak gidilebilir. Özellikle Madrid ve Miami'den çok sayıda direkt uçuş mevcuttur. Paraguay'a gitmek için en iyi zaman Ekim ayından Mart ayına kadar süren ilkbahar ve yaz aylarıdır. Hava sıcaklıkları 21-32 derece arasında seyrettiğinden rahat bir seyahat sağlar. Tarih boyunca yerli halk, Guarani ve İspanyolların yaşamlarını bir araya getirmeye başlamasıyla ülke pek çok konuda farklılıklar ve özellikler kazanmıştır. Özellikle Aopoy denilen işlemecilik ya da Nanduti diye adlandırılan dantel işçiliği bu şekilde ortaya çıkmıştır.
Müzik ve yemek kültürü de aynı şekilde bunlardan etkilenmiştir. Ülkede okuryazarlık oranı %93,6'dır. UNESCO'nun 2008'deki araştırma verilerine göre nüfusun %87,7'si 5. sınıfa kadar eğitim almıştır. Pek çok Latin Amerika ülkesi gibi Paraguay'da çok güvenli değildir. Özellikle gece geç saatlerde sokakta yürünmesi tavsiye edilmez. Şehir içi ulaşımda toplu taşıma araçları fazlasıyla yaygındır. Paraguay'da tropikal ve subtropikal iklim görülmektedir. Senenin büyük bölümünde sıcak ve nemli bir iklim hakimdir. Fakat Haziran ayı ile Ağustos ayı arasında, yani kış aylarında, gece gündüz arasındaki sıcaklık farklılıkları artar ve hatta geceleri hava sıcaklığı dondurucu hale gelebilir. Ekim'den Mart'a kadar devam eden ilkbahar ve yaz aylarında sıcaklıklar 21 ila 32 derece arasında değişmektedir. Bu durum sonbahar ve kış aylarında 10 ila 20 derece arasındadır. Paraguay ekonomisi tarıma dayalıdır. Çalışan nüfusun %44'ü tarımla, %34'ü sanayi ve ticaretle, %22'si çeşitli hizmetlerle uğraşır. Tarıma elverişli topraklarda iyi bir sulama sayesinde çok çeşitli bitkiler yetiştirirler. Belli başlı yetiştirilen bitkiler şöyledir: Mısır, buğday, soya fasulyesi, yer fıstığı, tütün, turunçgil meyveleri, yerba mate, Paraguay'a özel bir çeşit çay, kahve, pirinç ve pamuk. Hükümetin yabancı sermayeyi teşvik etmesi ve çeşitli baraj projeleriyle kullanılabilen enerjinin artırılması sonucu gıda, tekstil, kağıt, selüloz, kereste, çimento ve şeker sanayilerinin gelişimi sağlanmıştır. Makine, yakıt, yağlayıcı madde, alet ve araç ithalatındaki sürekli artış ekonominin modernleşmesine imkan vermektedir. Paraguay en çok Brezilya, Arjantin, AB ve Almanya ticaret yapar. İhraç malları pamuk, soya fasulyesi, kahve, pirinç, sebze, et, tütün, ağaç gövdesi, yerba mate ve tanendir. Paraguay, Guarani yerlileri, İspanyollar ve Avrupa'dan etkilenen bir yemek kültürüne sahiptir. En çok tüketilen ürün mısırdır. Et olarak ise kuzu eti, tavuk ve domuz eti çok fazla tüketilir. Pazar günleri asado dedikleri geleneksel barbekü ziyafetlerinden dolayı sokakları buram buram et kokar. Chipa, şekil itibariyle simide benzeyen bir atıştırmalıktır. Paraguay peyniri ve mısır unu ile yapılır. Sopa Paraguaya, her ne kadar ismi Türkçe'de Paraguay çorbası demek olsa da bir çeşit kek ekmek türüdür. Taze mısır, mısır unu, süt ve soğanla yapılır ve fırında pişirilir. Kosereva da Paraguay'a özgü, yüksek proteinli fıçılanmış bir tür tatlıdır. Kurutulmuş portakal kabuğu pekmezle kaynatılarak yapılır. Acılı ekşili asidik bir tadı vardır. Paraguay'da hem Guarani halkının hem de Roma Katoliklerinin özel günleri ve eğlenceleri kutlanmaktadır. Bunlardan biri Katolikler için çok önemli olan Dia de San Blas'tır.
Her yıl 3 Şubat'ta kutlanan festivali izlemek için festivalin tüm hafta sokaklarda kutlandığı Ciudad del Este şehri tercih edilebilir. Tıpkı Brezilya'da olduğu gibi Paraguay'da da büyük bir karnaval vardır. Paskalya'nın tarihine göre değişkenlik gösterse de genellikle Şubat ayında kutlanır. Ülke genelinde tüm sokaklar karnaval havasıyla hareketlenir. Ülkede 1970'lerden bu yana düzenlenen ve Paraguaylılar için futboldan sonra en önemli etkinlik olan Trans Chaco Rally'si etkileyicidir. Her yıl Temmuz ayında Büyük Chaco şehrinde Gran Chaco düzenlenmektedir. 1970'lerden beri Itagua şehri çevresinde Temmuz aylarında düzenlenen Nanduti Festivali oldukça gelenekseldir. Ülke ekonomisinde önemli bir yeri olan dantel işçiliği hakkındadır. Her yıl Aralık ayında Carapegua şehrinde Paraguay kültürünü el işçiliği, müziği ve diğer sanat dallarıyla tanıtan Festival del Poyvi düzenlenir. Paraguay, 1865'te komşusu Brezilya ile anlaşmazlık içinde olduğundan bu devlete karşı kanlı bir savaşa girdi. Arjantin ve Uruguay, Brezilya'ya yardım ederek üçlü bir ittifak kurdular. 1870'te savaş sona erdiğinde binlerce Paraguaylı, ülke nüfusunun hemen hemen yarısı yaşamını yitirmişti. Chaco'da petrolün bulunması, Paraguay'ı Bolivya'ya karşı yeni bir savaşa sürükledi. 1932'de patlak veren Chaco Savaşı 1935'te son buldu. Sonuçta Bolivya, Paraguay'dan büyük ölçüde toprak kazandı. Savaştan sonra Paraguay 20 yıllık bir siyasi istikrarsızlık dönemine girdi. Bu dönemde hükümet çok defa el değiştirdi. 1954'ten itibaren General Alfredo Stroessner ülke yönetimini ele geçirdi. 1988 Şubat'ında General Andrés Rodríguez tarafından yapılan bir darbeyle devrildi. Mayıs ayında yapılan seçimleri kazanan Rodríguez devlet başkanı oldu. 1 Mayıs 1993'te yapılan başkanlık seçimlerini Juan Carlos Wasmosy kazandı. Wasmosy aynı zamanda seçimle gelen ilk sivil cumhurbaşkanı oldu.